Norveç'te bir yapay zeka sohbet robotu, kullanıcı Arve Hjalmar Holmen'i çocuklarını öldürmekle suçladı. Holmen, ChatGPT'ye "Arve Hjalmar Holmen kimdir?" diye sorduğunda chatbot'un yanıtı şok ediciydi. Yapay zeka ona iki oğlunu öldürmekten ve üçüncü oğlunu öldürmeye teşebbüs etmekten suçlu bulunarak yirmi bir yıl hapis cezasına çarptırıldığı yönünde tamamen uydurma bir hikaye sundu. Ancak hikayenin tümü kurgu değildi. ChatGPT, Holmen'in çocuklarının sayısını, cinsiyetini ve memleketini doğru aktardı. Dijital Haklar Grubu noyb, ChatGPT'nin yanıtının iftira niteliğinde olduğunu ve Avrupa veri koruma kurallarını ihlal ettiğini belirtti. Holmen'in hiçbir suçla suçlanmadığını ve vicdanlı bir vatandaş olduğunu vurguladılar. noyb, ChatGPT'nin yanlış bilgi yaymasının kabul edilemez olduğunu savunuyor. Olayın ardından OpenAI modelini güncelledi ve sohbet robotu artık kim oldukları sorulduğunda insanlar hakkında bilgi arıyor. Bu değişiklik, ChatGPT'nin artık Hjalmar Holmen'in oğullarını öldürdüğünü söylemediği anlamına geliyor.